Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfiret, hidayet hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Amin. Yüce Allah hepimize bu dünyada ahiret, iyilik, güzellik versin. Rabbim bizleri katlan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Yüce Allah bizleri Kur'an-ı Kerim'imizin nuruyla nurlandırsın. Amin. Yüce Allah bizleri ürpermeyen kalpten, fayda vermeyen bilgiden, doymak nefsten, kabul olmayan duadan bizleri korusun. Amin. Yüce Allah bizleri şeytanın şerrinden, nefislerimizin şerrinden korusun. Yüce Allah nefislerimize takva versin. Amin. Yüce Allah bizleri ahirette cemaline, cennetine kavuştursun. Amin. Yüce Allah bizleri tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç batağından, kederden, ihtiyarlıktan, dinimizin bizlere ağır gelmesinden bizleri korusun. Amin. Yüce Allah bizlere hayatın ölümünde hayırlısı nasip etsin. Hayatın ölüm fitnesinden, zenginliğin, fakirliğin fitnesinden Yüce Allah bizleri korusun. Amin. Yüce Allah bugüne kadar bilerek, bilmeyerek, gizli ve açık işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı affetsin, merhamet etsin, bağışlasın. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hatırına. Amin. Yüce Allah bizleri ahirette cemaline, cennetine kavuştursun. Amin. Yüce Allah bizleri cehennem ateşinden, ateş azabından, kabir azabından bizleri korusun. Amin. Yüce Allah garibanlarımıza, yoksullarımıza, engellerimize, dullarımıza, yetimlerimize, öksüzlerimize, hastalarımıza, yaşlılarımıza, kimsesizlerimize yardım etsin. Yüce Allah onları kendisinden başka kimse yük eylemesin. Yüce Allah bizleri kendisinden başka kimseye yük eylemesin. Amin. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek için bana yardım et ya Rabbi. Amin. Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden, şehvetimin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Amin. Allah'ım hayatım boyunca daha fazla hayır yapabilmem için bana yardım et ya Rabbi. Amin. Allah'ım sen şükrümü arttır ya Rabbi. Amin. Allah'ım sen ilmimi arttır ya Rabbi. Amin. Cahil olmaktan, zalim olmaktan sana sığınırım ya Rabbi. Amin. Zulmetmekten, zulme uğramaktan sana sığınırım ya Rabbi. Amin. Yüce Allah hepimize bu dünyada ahiret iyilik, güzellik versin. Rabbim bizleri katına Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Yüce Allah bizleri Kur'an-ı Kerim'imizin nuruyla nurlandırsın. Amin. Yüce Allah bizlere namaz kılmayı, Kur'an okumayı, oruç tutmayı, hacca gitmeyi, zekat vermeyi, son nefesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hatırına imanlı yanına gelmeyi bizlere nasip etsin. Amin. Yüce Allah hepimize bu dünyada ahiret iyilik, güzellik versin. Rabbim bizleri katına Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Yüce Allah bizleri Kur'an-ı Kerim'imizin nuruyla nurlandırsın. Amin. Allah'a emanet olun.